Merhaba, ben Cem Özey. Geleceğin Eşiğinde programına hoş geldiniz. Teknolojik ve ekonomik dönüşümün kesişim noktalarını yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bugüne kadar yapay zekaya sorular sorduk, ondan bir şeyler yazmasını istedik. Peki ya artık ona görevler verip otonom olarak çalışmasını izleyebileceğimizi söylesem? Bugün yapay zekanın asistan rolünden aktif operatör rolüne geçtiği etmen yapay zeka devrimini ve bu devrimin iş modellerini nasıl temelden sarstığını konuşacağız. Konumuza temel bir soruyla başlayalım. Etmen yapay zeka nedir? En basit tanımıyla etmen yapay zeka, hedeflere ulaşmak için otonom olarak gözlem yapan, planlayan ve harekete geçen sistemlerdir. Yani artık sadece pasif bir danışman değil, kurumsal sistemler içinde aktif bir operatördür. Daha basit düşünelim. Bugüne kadar yapay zeka size bir yemek tarifi veriyordu. Etmen yapay zeka ise o tarifi alıp buzdolabınızdakileri kontrol edip eksikleri online sipariş edip yemeği pişirmeye başlıyor. Peki bu konu neden şimdi bu kadar kritik? Çünkü şirketler artık yapay zeka denemeli miyim sorusunu çoktan geçti. Yeni soru şu: bu teknolojiyi nasıl operasyonel hale getirebilirim? Eğer bir iş lideri, girişimci veya yöneticiyseniz bu dönüşümün dışında kalma lüksünüz yok. Çünkü rakipleriniz çoktan harekete geçti. Gelin birkaç çarpıcı veriyle durumu netleştirelim. McKinsey'nin son araştırmasına göre şirketlerin yüzde altmış ikisi bu yeni nesil yapay zekayla deneylere başlamış durumda. Bu muazzam bir adaptasyon hızı. Peki sonuçlar? İşte burası işin renginin değiştiği yer. Bu şirketlerin sadece yüzde otuz dokuzu bilançolarına yansıyan somut bir kar artışı görebildiğini söylüyor. Hatta Boston Consulting Group'un bir çalışması makası daha da açıyor. Ölçekte gerçek değer üretenlerin oranı sadece yüzde beş. İşte teknoloji dünyasının en can alıcı bilmecelerinden biriyle karşı karşıyayız. Üretkenlik paradoksu. Milyarlarca dolarlık yatırıma rağmen verimlilik neden beklenen sıçramayı yapmıyor? Peki bu yüzde beşlik kesim diğerlerinden neyi farklı yapıyor? Gördüğümüz kadarıyla çoğu şirket deneme aşamasında, yani literatürdeki adıyla pilot cehenneminde sıkışıp kalıyor. Genellikle verimlilik artışına, yani maliyetleri düşürmeye odaklanıyorlar. Ama asıl büyük etki iş yapış şekillerini dönüştürmekten geliyor. McKinsey araştırması tam da bu noktaya parmak basıyor. Yapay zeka liderleri sadece maliyetleri düşürmeye değil, aynı zamanda büyüme ve inovasyon gibi hedeflere odaklananlar arasından çıkıyor. Bu liderler bireysel iş akışlarını yeniden tasarlamaya diğer şirketlere göre neredeyse üç kat daha yatkın. Bu bana göre teknolojiye değil psikolojiye dair bir sorun. Şirketler konfor alanlarında, yani maliyet kesintilerinde kalmayı tercih ediyor. Oysa asıl değer işi yeniden hayal etme cesaretinde yatıyor.
Bu geleceği biraz daha somutlaştıralım. Boston Consulting Group'un raporunda yer alan Maria'nın hayatından bir gün senaryosu, Etmen yapay zekanın potansiyelini harika bir şekilde anlatıyor. Maria sabah uyandığında bankasının yapay zeka asistanı Ari'den bir bildirim alıyor. Diyor ki, "Günaydın Maria, elektrik faturan bugün ödenecek ama ödemeyi öğleden sonra ikiye ertelersek hem hesabın eksiye düşmeyecek hem de nakit iade ödülünü kaybetmeyeceksin. Onaylıyor musun?" Maria sadece evet diyor ve Ari her şeyi hallediyor. İşe giderken Ari'den bir bildirim daha geliyor. Kredi profilin iyileştiği ve evinin değeri arttığı için mortgage faizini sıfır virgül üç puan düşürebiliriz. Bu sana ayda üç yüz dolar kazandırır. Süreci simüle edip bütçene etkisini göstermemi ister misin? Maria bir dokunuşla tüm süreci görüyor, formlar bile önceden doldurulmuş. Akşam ise Ari, Maria'nın birikim hesabındaki parayı piyasadaki dalgalanmaya göre daha güvenli bir fona otomatik olarak aktarıyor ve onayını istiyor. Bu senaryonun en çarpıcı yanı ne biliyor musunuz? Maria gün boyunca hiç bankacılık yapmadı. Finansal hayatı görünmez bir zeka tarafından proaktif olarak yönetildi. Tabii bu gelecek kulağa harika gelse de Etmen yapay zekaya geçiş güllerle dolu bir yol değil. Ciddi riskleri ve zorlukları var. Gelin bunları üç başlıkta özetleyelim. Birincisi güven ve doğruluk. Son zamanlarda yeni bir kavram duyuyoruz. Work slop, yani iş savsaklaması. Bu, yapay zekanın ürettiği, ilk bakışta ikna edici görünen ama aslında anlamsız veya hatalı içerikler için kullanılıyor. Massachusetts Institute of Technology araştırmacıları bunun ciddi bir yönetişim sorunu olacağını öngörüyor. Buna bir de yapay zekanın halüsinasyon görme, yani olmayan bilgileri uydurma riskini ekleyin. İkincisi yetenek ve kültür. Burada çok ilginç bir ikilem var. Ernst and Young'un bir araştırmasına göre seksen saatten fazla yapay zeka eğitimi alan yetenekli çalışanların şirketten ayrılma olasılığı ortalamaya göre yüzde elli beş daha fazla. Buna öğrenme elde tutma ikilemi deniyor. Yani en çok yatırım yaptığınız en yetenekli insanlar kazandıkları bu yeni yetkinliklerle piyasada daha değerli hale geliyor ve onları elinizde tutmak zorlaşıyor. Ve üçüncüsü sorumluluk ve etik. Belki de en kritik soru bu. Yapay zeka ile planlanan bir tedavide veya finansal bir işlemde hata olursa sorumluluk kime ait? Algoritmayı geliştirene mi, onu kullanan şirkete mi, yoksa son kararı veren insana mı? Bu soru henüz net bir cevabı olmayan en büyük etik tartışmalardan biri. Peki bu risklere rağmen gelecek bize ne vaat ediyor? Uzmanların öngörülerini bir zaman çizelgesine oturtalım. Önümüzdeki sıfır ila iki yıl içinde şirketler verimlilik odaklı kullanım senaryolarını ölçeklendirmeye odaklanacak. Sözleşme özetleme, kod yazma yardımı gibi. İnsan döngüde, human in the loop yaklaşımı, yani kritik kararlarda insanın onayının alınması standart hale gelecek.
üç ila beş yıl içinde etmen yapay zeka, tedarik zinciri optimizasyonu, kişiselleştirilmiş pazarlama kampanyaları gibi daha karmaşık iş akışlarını uçtan uca yönetmeye başlayacak. Şirketlerin operasyon modelleri temelden yeniden tasarlanacak. beş yıldan sonra ise tam otonom dijital işçiler ve çoklu etmen sistemleri göreceğiz. Hatta belirli projeler için uzmanların yapay zeka tarafından anlık olarak bir araya getirildiği flash ekipler, Flash Teams gibi modeller yaygınlaşabilir. Benim gözlemim şu ki etmen yapay zeka bir teknoloji devriminden çok bir güven ve yetki devri devrimi. Başarı en iyi algoritmaya sahip olandan ziyade insana ve makineye doğru görevleri doğru denetim mekanizmalarıyla delege edebilen şirketlerin olacak. Peki bir iş lideri olarak bu dönüşümü yönetmek için nereden başlamalısınız? Kaynaklardaki uzman görüşlerini sentezleyerek üç somut öneri sunabilirim. bir. Strateji, cesur bir vizyon belirleyin. Sadece maliyetleri yüzde on düşürmeyi değil, iş modelinizi nasıl tamamen dönüştüreceğinizi hedefleyin. Deloitte'un da belirttiği gibi, yapay zekayı tek tek kullanım senaryolarıyla büyük bir stratejik plan olmadan uygulayanlar kurumsal değer yaratmakta zorlanıyor. iki. Yetenek, insanlarınıza yatırım yapın. Unutmayın, yapay zeka dönüşümünün başarısız olmasının en büyük nedenlerinden biri insanı merkeze almamaktır. Boston Consulting Group'a göre yapay zekadan en yüksek değeri alan şirketler, çalışanlarının yetkinliklerini artırmak için entegre ve kurumsal çapta sistemler kuranlar. O öğrenme elde tutma ikilemini yönetmek zorundasınız. üç. Teknoloji yol haritası. İş akışlarını yeniden kurgulayın. Mevcut süreçleri otomatikleştirmek yerine yapay zekanın yeteneklerine göre süreçleri temelden yeniden tasarlayın. Hatırlayın, yüksek performans gösteren şirketler mevcut iş akışlarını yeniden tasarlamaya diğerlerinden çok daha yatkın. Son olarak başarıyı nasıl ölçeceksiniz? İşte size üç temel metrik, yani K P I, operasyonel verimlilik, örneğin pazara sunma süresindeki kısalma veya süreç otomasyon oranı gibi somut ölçümler. İnovasyon kapasitesi, yapay zeka sayesinde geliştirdiğiniz yeni ürün veya hizmet sayısı ya da müşteri memnuniyetindeki artış. Çalışan yetkinliği, çalışanların yapay zeka araçlarını kullanma oranı ve bu araçlarla elde ettikleri raporlanan verimlilik artışı. Bu metrikler yatırımınızın karşılığını alıp almadığınızı net bir şekilde gösterecektir. Bölümü özetleyecek olursak, etmen yapay zeka iş dünyasını deneme yanılma aşamasından çıkarıp somut değer yaratma ve iş modellerini kökten değiştirme noktasına taşıyor. Bu dönüşümde kazananlar teknolojiyi en iyi kullananlar değil, insan ve makine işbirliğini en stratejik şekilde kurgulayanlar olacak. Size de bir soruyla veda edeyim. Eğer şirketinizdeki en rutin ve zaman alıcı işleri yarın bir dijital çalışana devredebilecek olsanız, insan kaynağınızı hangi stratejik hedefe yönlendirirdiniz? Gelecek hafta Geleceğin Eşiğinde'nin yeni bölümünde buluşmak üzere.